Merhaba, bu videomuzda Philips GC9650 Perfectcare Elite Silence buhar kazanlı ütüyü tanıtıyoruz. Firmamızda çalışmak üzere son ütücüler alınacaktır. Bu ilanı gazetelerde, yaşadığımız şehrin, mahallenin belli noktalarında, afişlerde görebiliyoruz. Bazılarımız da bilmediği için bu son ütücü, son ütücü ne oluyor acaba diye sorabilirsiniz. Son ütücülük aslında ayağınıza geldi, evinize geldi diyebiliriz. Şimdi almış olduğunuz tekstil ürünlerinin en son halini vermek için dikişlerinden sonra sizin üzerinize kalıp gibi oturduğu mağazalarda gidip "Aa, ne kadar bana yakıştı ya" dediğiniz noktaya getirmek için gereken tekstilde bir çalışma alanı aslında son ütücülük. Şimdi işin latifesi bir kenara, bunun için gerekli olan çok güçlü, oldukça güçlü sanayi tipi buharlı ütü cihazları kullanılıyor. Yani bizim evimizde kullandığımız o normal kendiliğinden buhar kazanlı, içinde buhar kazanı bulunan ütüler değil, daha geniş çaptaki ve daha ağır işler için kullanılan sanayi tipi ütüler mevcut. Şimdi Perfectcare aslında sanayi tipi bir ütü değil ama dizayn, tasarım ve aslında çıkış noktası oradan geliyor diyebiliriz. Niye diyebiliriz? Görmeye alışkın olduğumuz ütü çeşitlerinden, kullanmaya alışkın olduğumuz o tek parçalı ütülerden ziyade çok daha büyük ve çok daha gelecekten gelmiş gibi duruyor aslında baktığınız zaman, ki gerçekten de geleceğin teknolojisi diyebiliriz. 1.8 litrelik bir su haznesi bulunuyor ki bu da iyi derecede o iyiymiş ya su haznesi dediğimiz ütülere nazaran bile 4,5-5 kat daha fazla suyu kendi içerisinde barındırıyor demek oluyor. 1.8 litrelik su haznesinin yanında 450 gram yoğunluğunda ve ağırlığında buharı aynı anda püskürtebiliyor. Bu da şu anlama geliyor. Gerçekten o sanayi tipi ütülerin ütüleme yaptığı şekil ve tarz gibi en yoğun kırışıklıklarda bile, en inatçı kırışıklarda ve en farklı kumaş türlerinde bile çok rahat, zorlanmadan ve yorulmadan ütü yapabilmenize imkan sağlıyor. 1.8 litrelik su haznesinin yanı sıra 500 gram yoğunluğunda ve ağırlığında buhar püskürtebilme kapasitesine sahip. Şunu söylememizde fayda var tabii ki, standart kapasitede ve kullanımda ve eko moddayken dakikada 140 gram püskürtebiliyorken bu bahsetmiş olduğumuz az önce söylediğim geniş çaplı ve yoğun buhar miktarını şok buhar özelliğini kullanarak gerçekleştirebilirsiniz. İyi ütüde olması gereken yoğun buhar, buharın da olması gereken oluşturan etken tabii ki su. 1.8 litrelik hazne 3 kişilik bir ailenin bütün çamaşırını tek seferde oldukça rahat bir şekilde ütüleyebiliyor ama oldu ya birazcık o hafta biriktirdik çamaşırları. Sonuçta bu veriler ve bu sayılar ortalamalara göre konuşuyoruz.
Ve ütü yaparken daha henüz yarım sepet ütümüz mevcutken su bitti. Normalde standart ütülerde, kendiliğinden buhar hazneli ütülerde ütüyü fişten çekip musluktan suyu doldurmak ya da annelerimizin yaptığı gibi bir cezveden ya da çaydanlıktan ütünün içerisine suyu koymamız gerekiyor. Burada ise ütü çalışırken bile, yani ütünüzü yapmaya başladınız ama su bitti, hala ütünüz var. Hemen çok kolay bir şekilde su haznesini yerinden çıkartıyorsunuz. Oldukça geniş bir ağzı var. Bu da daha geniş ağızlı bir materyalle çaydanlık ya da cezveyle direkt olarak koymanızı ya da musluğun altında herhangi bir taşmaya sebebiyet vermeden direkt olarak hazneyi doldurmanıza imkan sağlıyor. Burada zaten ütünün üzerinde minimum ve maksimum değerleri gösteren ibareler mevcut. Lütfen dikkat edin, minimumun altına düştüğü anda hazneyi tekrardan doldurmaya özen gösterin. Uzun vadede bu tarz cihazlara zarar verebilirsiniz. Bu uyarıların dışında eğer tabii ki sürekli olarak takip etmek zorunda değilsiniz su haznesini. Ütü yaparken de ütü çalışırken suyunuz azaldığında sizi uyaran, burada hemen açma kapama düğmesinin yanında da bir uyaran lamba mevcut. Şimdi bu kadar yoğun buhar bize neden gerekli? Peki bu kadar yoğun buhar bizim için neden gerekli? Kendiliğinden buhar kazanlı içerisinde 300-400 mililitrelik su haznesi olan ütülerde de, yani elimizde direkt olarak kullandığımız ütülerde de aslında yoğun buharın olması fazla kırışık olan çamaşırları rahat bir şekilde, sağlıklı bir şekilde ütülememize imkan sağlıyor. Ama burada bu büyük ve fütüristik arkadaş amacının da ötesinde bir şekilde bize hizmet ediyor. Nasıl yapıyor bunu? Optimal Temp teknolojisi sayesinde. Avaraj bir sıcaklık mevcut ütünün kendisinde. Yani bu da şu demek oluyor. Siz herhangi bir şekilde, herhangi bir ayarla farklı çamaşırlar için şu ayar, diğer çamaşırlar için bu ayar gibi bir ısı ayarında bulunmuyorsunuz. Zaten ütünün kendi üzerinde de herhangi bir ayar düğmesi ya da mandalı mevcut değil. Tek mandalı buharı ütüden çıkartmanız için gereken mandal buhar tetiği. Peki Optimal Temp ne işe yarıyor? Philips'in yapmış olduğu araştırma geliştirme çalışmaları sonucunda ortaya çıkan ideal bir sıcaklık mevcut. Bu sıcaklık aslında diğer ütülere nazaran çok daha yüksek değil. Daha ortalama, daha diğer yüksek sıcaklıklara göre aşağıda bir sıcaklık ama burada işte şöyle bir algı yanılması yaşamayalım. Düşük sıcaklıksa kırışıkları açmaz. Hayır. Burada kırışıkları açmak için zaten buradaki bu kadar yoğun su ve buhardan faydalanıyoruz. Artı olarak da bu ısıda, bu sıcaklık değerinde en hassas çamaşırlarınız ya da kumaşlarınız herhangi bir zarar görmeden ideal ısıda ütüleniyor. Eğer çok fazla gerekiyorsa da buhara başvurmanız sayesinde de dilerseniz standart ekonomik moddaki buhar, dilerseniz de şok buhar özelliği sayesinde çok daha yoğun buharla o kırışıkları rahatlıkla açabiliyorsunuz. Peki ısı optimize edilmiş bir ısı da buhar da mı optimize edilmiş bir ayarda? Hayır değil. Yani şu anlama gelmiyor. Sürekli sabit ısı ve sabit buhar ayarı yok. Burada hemen açma kapama düğmesinin yanında ekonomik modda kullanmanız için gereken eko mod var ki standart olarak bunu kullanarak ütü yapmaya başlıyorsunuz. Bu da şunun için gerekli. Çok fazla inatçı olmayan, çok kırışık olmayan standart çamaşırlar için ve kumaşlar için eko modda hem çok su, hem çok buhar, hem de çok elektrik ve enerji harcamadan ekonomik olarak ütülerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen yanında açma kapama düğmesinin üzerine 2 saniye basılı tutarak basmanız kaydıyla açılacak olan turbo mod devreye giriyor. Bu da yoğun buhar özelliğini devreye sokuyor. Aynı zamanda Steam Boost dediğimiz bir diğer ayar sayesinde de buhar püskürtmek için gerekli olan tetiğe iki kere üst üste basmanız koşuluyla sürekli olarak, devamlı olarak siz bu buharı kesene kadar buharı sürekli olarak püskürtecek bir ayara getirmiş oluyorsunuz ütüyü. Bu da niçin gerekli? Yoğun, ağır ve inatçı kırışıklıklarda sürekli olarak bu tetiğe, mandala basmak zorunda kalmıyorsunuz. Sadece iki kere basmanız koşuluyla buhar sürekli olarak hazneden çıkmaya devam ediyor. Bir kere bastığınız takdirde de, yani bu işlemi bitirmek için tekrar bir kere bastığınızda da o buhar kesiliyor. Artı alt tarafındaki dizayn ve tasarıma baktığımız zaman sadece buharın üretiminde değil, buharın çıkışında da özel bir tasarım mevcut, bir özellik mevcut. Ütünün hemen zaten altına baktığınız zaman oldukça geniş yüzey alanlarına yayılmış olan buhar çıkış noktalarını göreceksiniz. Özellikle uç tarafını, üçgen, sivri tarafını gömleklerimiz gibi ya da ulaşılması zor bölgelerdeki noktalarda kırışıkları ütülemek için ön tarafta zaten direkt olarak çok yoğunlaşmış ve ciddi anlamda ideal bir şekilde yerleştirilmiş buhar çıkış noktaları var. Artı olarak bütün yüzey alanına baktığınız zaman da çok homojenize olarak çıkması için tasarlanmış buharın geniş alanda etkin ve eşit miktarda çıkması için tasarlanmış olan buhar çıkış noktaları mevcut. Yani burada şunu söylemek istiyoruz. Ütü yaparken ya da buhar verirken sadece uç noktasından ya da arka noktasından değil, orta, sağ, sol, ön ve arka noktalarından eşit miktarda güçte ve aynı güçte, bütün buhar deliklerinden aynı güçte buharın çıkmasına imkan sağlayan bir tasarım yapılmış. Bu teknolojinin adı da Powerful Steam Cyclonic teknoloji olarak hayatımıza girmiş ki bu da Philips'in kullanıcı dostu olduğunu gösteren güzel teknolojilerden biri. Çok fazla uğraşmadan minimum çabayla maksimum etkiyi almamıza imkan sağlıyor. Bu tarz ev işleriyle uğraşırken evimizde eğer küçük arkadaşlarımız, minik bireyler varsa, çocuklarımız varsa lütfen ama lütfen ekstra bir önem ve dikkat gösterin.
Tabii ki tek başımıza yaşıyorsak da bu önemi ve dikkati sergilememiz gerekiyor. Çünkü bu tarz ürünlerde, ütü gibi özellikle tehlike yaratabilecek olan ürünlerde büyük kazalara sebebiyet verebiliriz. Günlük hayatımızdaki koşturma, trafik, yoğunluk, kafamızın dalgınlığı, yoğunluğu ya da abi telefon geldi, bir mesaj geldi gibi durumlarda dur 2 dakika şu telefona bakayım noktasında dalıp işimizi yarım bırakabiliyoruz. Burada işte büyük kazalara sebebiyet vermemek için Philips direkt olarak bir güvenlik önlemiyle karşımıza çıkıyor. Zaten optimal sıcaklığı sayesinde çok fazla ısı vermiyorken belli bir süreden sonra hareketsizliği algılayarak var olan ısıyı da tamamen kesiyor ve cihazın kendisine ya da bulunduğu ortama zarar vermesinin önüne geçiyor. Bunların dışında artı olarak zaten ütüyü bulunduğu haznesine çalışırken çalışır vaziyette de yerleştirebiliyorsunuz. Bu hazne kullanılan materyal itibariyle de herhangi bir zarar görmüyor. Şimdi ütüyü yerleştirdikten sonra da tek bir dokunuşla rahatlıkla ütüyü kilitliyorsunuz. Yani yerinden çıkmasını önlüyorsunuz. Bu da yine meraklı arkadaşlarımızın gelip neymiş bu ya gibi durumların önüne geçmesine imkan sağlıyor. Bu güçlü bir kilit tek seferde basarak açabilir ya da kapatabilirsiniz. Burada gücünü de şöyle gösterebiliriz. Alışkın olmadığımız birçok özelliği, yani ütülerde en azından görmeye alışkın olmadığımız birçok özelliği zaten bir yenilik olarak karşımıza çıkartıyor buradaki bu güçlü arkadaşımız. Artı olarak kazanın su haznesinin harici bir noktada olması bize şöyle bir imkan sağlıyor, getiriyor aslında baktığınızda. Kullanılan ütü aparatının oldukça hafif ve ergonomik olmasını sağlıyor. Kendi üzerinde herhangi bir ekstra buhar tetiği haricinde bir mandal ya da düğme bulunmazken oldukça hafif ve kolay kullanıma ve rahat bir tutuşa sahip olan ve yine çok şık bir dizayna ve çizgiye sahip olan bir ütüyle karşı karşıyayız. Az önce altındaki buhar haznelerinden bahsettik. Hemen alt yüzeyden de bahsedelim isterseniz. Ti-Ionic Glide, yani titanyum oksit katmanlarla entegre edilerek kullanılan ve her yüzeyde oldukça sağlam bir şekilde kaymasını rahat ve ergonomik bir şekilde ütü yapmanıza imkan sağlayan bir alt yüzeyle karşı karşıyayız. Peki bütün bunların dışında ütüdeki sorunlardan bir tanesi de baktığınızda şehir suyundaki şebekedeki kirecin yoğunluğundan kaynaklı olarak uzun vadede ya da sık sık ütünün kireç birikimi, kireçle birikmesi, kirecin o hazneleri, buhar haznelerini kapatması ve doğal olarak da o güçlü buharın önüne geçilmesi.
Burada nasıl bir aslında artı ipucu sunabiliriz diye düşündüğümüzde içme suyu kullanabiliriz ama bu çok ekonomik olmayacaktır. Eskilerin bildiği ve kullandığı yöntemlerden bir tanesi daha önceden biriktirdiğiniz küçük pet şişelerde biriktirdiğiniz suların dinlendirilerek, en azından bir iki gün boyunca dinlendirilerek kullanılması bu kireç etkisini minimize eder. Tabi bu kadar fazla yoğunlukta bir hazneye sahip olan bir ütünün de su haznesi sahip bir ütünün de 2 litrelik suyu bir yerde dinlendireyim, bekleteyim, koyayım gibi bir devir daim yapmanız zor olabilir. Burada da işte direkt olarak o kireç önleyici teknoloji devreye giriyor. Burada hemen ütünün arkasında bulunan Easy Decalk teknolojisi kolay ve rahat bir şekilde kireci çıkartmak için gereken hazne burada mevcut. Zaten ütü suyun içindeki kireci dışarı vermeden arka haznesinde biriktiriyor. Suyun içinde bulunan kireci biriktiriyor. Bu kireci de siz bıçak yapısı sayesinde zaten arka haznede biriken kireci oldukça rahat bir şekilde sökebiliyorsunuz. Perfectcare Elite Silence. Silence burada sessizliği temsil ediyor. Peki sessizlik ne demek? Buhar kazanlı ütülerde, bu tarz büyük çaplı ütülerde çok sesli çalışmasından şikayet eden kullanıcılar elbette var. Eğer denediyseniz de o sesi duyacaksınız, duymuşsunuzdur. Biraz rahatsız eder o ses uzun vadede. Burada bu sesin tamamen önüne geçilmiş ve ütü süresi boyunca bu ev işini gerçekleştirirken herhangi bir sese maruz kalmadan da rahat rahat, kolay kolay ütünüzü yapmanıza imkan sağlanmış. Ev işleri sadece kadınlara yüklenebilecek bir sorumluluk değil. Evin içerisinde yaşayan bütün bireylerin ortak bir şekilde halletmesi gereken ve paylaşımlarla bu işleri, yükleri ortadan kaldırması gereken aslında bir ortak yaşam alanı ritüellerinden biri. O yüzden biz sadece kadınların değil, aynı zamanda erkeklerin de hayatın içerisinde yer aldığı ve ev işlerinin içerisinde de oldukça başarılı bir şekilde yer alacağını biliyoruz. Ama bazı işler var ki işte maalesef ütü gibi biraz canımızı sıkabiliyor. Ama burada Perfectcare Elite Silence gibi ürünler sayesinde zor işlerde oldukça keyifli bir şekilde yapılabiliyor ve hakikaten kolay ve sağlıklı, ergonomik bir şekilde yerine getirilebiliyor. Eğer alışkın olduğunuz ütü deneyiminin dışına çıkıp bu yoğunlukta bir buhar kazanına ihtiyaç duyuyorsanız ya da bizim evimizde çok fazla çamaşır var ve ben ütü yapmaktan çok yoruluyorum, bizim hane biraz kalabalık, ütü yapma sürelerini kısaltmak istiyorum diyorsanız ya da daha önce buhar kazanlı ütü deneyimlerinde bazı eksikleri görüp daha yeni teknolojilere sahip olmak istiyorsanız burada bu gelecekten gelmiş olan güzel arkadaşımız istediklerinize oldukça güzel bir şekilde cevap verecek.